Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir yeni bir konuya geçiyoruz. Tepkime hızlarından bahsedeceğiz. Şimdi tepkime hızı deyince aklıma ne geliyor? Bir tepkimem olması gerekiyor. Bu çok çabuk da olabilir, çok hızlı da olabilir. Buna ne etki eder? Isı etki eder, basınç etki eder. Buna göre bir e, konu işleyeceğiz. Kimyasal kinetik tepkime hızları ve tepkimenin oluşturduğu varsayılan ara basamakları, yani mekan-, mekanizmayı inceleyen bir bilim dalıdır. Reaksiyona giren maddelerden bir, birbirleriyle etkileşerek ürünleri oluşturabilmeleri için gereken yolları kimyasal kinetik bilimi inceliyor. Bir reaksiyonun başlamasından denge haline gelmesine kadar, yani denge hali derken ne yapıyoruz? Başlaması ve artık daha fazla reaksiyon oluşturmaması, kendi içinde durulmasına denge hali diyoruz. Geçen süre içindeki tüm etkileşimler kimyasal kinetiğin konusudur. Şimdi çarpışma kuramı diyoruz. Kimyasal tepkimeler ile tanecik çarpışmaları arasındaki ilişki. Bir tepkimenin herhangi bir, herhangi bir koşulda ve nasıl gerçekleştirebildiğini izah eden teoriye biz çarpışma teorisi diyoruz. Çarpışma teorisine göre yavaş hareketli moleküller çarpıştığında aradaki bağlar kopmazken hızlı moleküller veya biri hızlı diğeri yavaş moleküller çarpıştığında bağlar kopabilir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Bir telefonu yere yatağa doğru attığınızda yavaşça atarsınız. O kırılmaz ama yere sertçe vurduğunuz zaman parçalanır. Bunda da aynı mantık. Yavaşken kopmuyor, hızlıyken kopabiliyor. Ancak bu sonunda bir tepkime oluşacak demek değildir. Bir çarpışma tepkimesiyle sonlanması için ne gerekiyor arkadaşlar? Bağların çarpışması gerekiyor. Ondan sonra moleküller veya atomlar uygun geometride çarpışmalı ki, yani uygun sıcaklıkta, uygun basınçta çarpışmalı ki bir e, de, tepkime oluştursun. Tepkime ile sonuçlanması için neye ihtiyacımız var? Etkin bir çarpışmaya, yani aralarında bir bağ yapabilecek şeyleri çarpıştırmaya ihtiyacımız var. E, çarpışan moleküller yeterli toplam kinetik enerjiye sahip olmaları gerekiyor. Enerjisi olmayan ya da kinetik enerjisi çok çok düşük olduğu zaman sonuç tepkimeyle sonuçlanmıyor. Tepkimeye giren moleküllerin çarpışarak aktif, aktifleşmek kompleks oluşturması için gereken minimum enerji miktarına da biz aktifleşme enerjisi ya da eşik, o, o noktaya geldiğindeki enerji anlamına gelecek eşit, eşik yani E A'yı kullanmış oluyoruz. Burada A ve B gazlarını tepkimeye sokmuş, gördüğünüz gibi A iki ve B iki adı altında çarpıştırmış bunları ve bu ürün oluşmasına yeterli olmayan bir çarpışmaymış ama e, konumlarını değiştirerek ne yapmış? Ürün oluşturabilecek yeni bir çarpışma meydana getirmiş.
Geçiş hal teorisine göre arkadaşlar reaktiflerin ürün oluşturma sırasında aktifleşmiş kompleks denilen bir madde oluşuyor. Aktifleşmiş kompleks ne? Kararsız ve kısa ömürlü. O sırada hani tepkime sırasında gözlemliyoruz. Tepkime dengeye geldiğinde kompleks kalmamış oluyor. Gerisin geri girenlere yani en başa dönüyor ve tekrar tepkimeye girerek ürünler kısmına geçiyor. Burada gördüğünüz gibi A iki ve B iki tekrar te- tepkimeye sokmuş. Arada A iki B iki adı altında bir aktifleşmiş kompleks var ama yeni bağ oluşumu orada yavaş yavaş başlıyor. Bağ oluşumu başladığı anda aktifleşmiş kompleksim bitiyor ve yeni ürünümü elde etmiş oluyorum. Aktifleşmiş kompleksle reaktiflerin toplam potansiyel enerjileri arasındaki farka da ben ileri aktifleşme enerjisi diyorum. Onu da E A I ile gösteriyorum. Aktifleşme E, E, aktifle, E A aktifleşme enerjisiydi. I de onun ileri yönde yani ürünler yönünde, G de geri yönde yani girenler yönünde olduğunu bana söylüyor. E A I ile E A G arasındaki fark yani aktifleşme enerjisi ileri ve aktifleşme enerjisi geri arasındaki fark reaksiyonun entalpi değişimine, entalpi deyince de aklıma ne geliyor? Sıcaklık değişimine eşittir. Endotermik tepkime neydi? Isı alması gereken tepkime endo iç demekti. Demek ki ben ona ısı veriyorum ki tepkime oluşsun. Gördüğünüz gibi ısı aldıktan sonra aktifleşmiş kompleks burada oluşuyor. Daha sonra ürünüm oluşuyor ve delta H'ım sıfırdan büyük oluyor. Burada ileri aktifleşme Z ve X arasında gördüğümüz üzere geri aktifleşme Z ve Y arasında ve delta H'ım da ne oluyor böylece? Y eksi X olmuş oluyor. Endotermik deyince ısı alması gerektiğini de unutmuyoruz. Haft, e, çok az zamanımız kaldığı için örnekleri minimumda tutacağım. Siz örnekleri çözüp bana atacaksınız. Çözemediklerinizi de tekrar sorabilirsiniz. Kimyasal tepkime hızlarından bahsedelim şimdi. Kimyasal tepkime hızı deyince tepkime hızının birim zamandaki değişmesi. Bu değişme olayı te-, kimyasal tepkimelerde bize hızlardan bahsediyor. Tepkime hızı maddenin miktarına ve zaman aralığına bağlı olduğu için madde miktarındaki değişme yani delta C bölü delta T yani zaman aralığını bize tepkime hızını verdiğini biliyoruz. Madde miktarındaki değişimi molarite cinsinden mol gram ve oluyor ama biz onu ne yapıyoruz arkadaşlar? Kilogram verince hop grama çeviriyoruz, mol grama çeviriyoruz. O şekilde, e, işlemlerimize devam ediyoruz. Zamanda yıl, ay, gün, saat her saniye olarak alınabiliyor. Örneğin odunun yanmasıyla dakika, demirin paslanmasında da ay uygun zaman birimleridir. Ateşi tutarız oduna, odun yanmaya başlar ama demirin pas-, paslanması için oksitin zamanla orada oksitlenmesi için belirli bir zaman gerekiyor. Buna da ay, ay olarak zamanı belirtsek uygun olacaktır.
Tepkime boyunca hız sürekli değişir. Yani başta odunu yakmaya başladığımızdaki yanma hızıyla yanmaya artık alev almaya başladığındaki yanma hızı hiçbir zaman eşit olmayacağından tepkime boyunca hız sürekli değişir. Reaksiyona giren maddelerin derişimleri zamanla azaldığından da hız azalıyor arkadaşlar. Çünkü artık daha fazla tepkimeye girecek madde kalmıyor. Odun örneğinde de odunu yaktım. Artık yandı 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 yanacak bir odun kalmadı. Bu şekilde zaman e, ne yapıyor? Azalıyor ve T sıfır, T sıfır yani hiçbir e, reaksiyon yokken o an bizim reaksiyonumuzun hız başlangıç hız, hız başlangıcıdır. Burada da bize tepkimeyi vermiş. De, denge yönlü ve te, te, denge tepkimesi ve tek yönlü. Gördüğünüz gibi tek yönlü de tamamen bir tükenme gözlemlerken denge tepkimesinde bir tükenme gözlemlemiyoruz. Ne yapıyoruz? Belirli belli bir zaman aralığındaki derişimlerdeki değişimi kastetmişler burada. Burada hesaplanan hız, ortalama hız herhangi bir T anında geldim ben buradan şu kısmı aldım. Bu T anındaki hızım oranlıyorum. Burada kaça denk geliyor? yetmiş beşe mi denk geliyor? Örnek veriyorum. O andaki hızı beş, beşinci dakikadaki hızına bakıyorum. yetmiş beş. Demek ki beşinci dakikadaki anlık hızı yetmiş beş diyorum. Ne demiş burada? Ee, bir de te, e, bu hızlara geldikten sonra denge oluşturmam gerekiyor. Ortalama hız daima pozitif bir değerdir. Ortalama hızım neydi? Tepkimenin yanması anındaki ortam eksi bir değer olamıyor. Çünkü eksilerde yanma gözlemlenmiyor. Reaksiyonlara girenlerin son derişiminden ilk derişimi çıkarılırsa her zamanki işlemimiz e, ürünler eksi girenler, yani son eksi ilk yapınca değer negatif çıkar. Ancak hız önüne eksi getirilerek ortalama hızın pozitif olması sağlanır. Çünkü hızımız arkadaşlar her zaman pozitif. Reaksiyon hızı neyle gösteriliyor? Bir e, Q işareti diyebiliriz, bir gamma işareti diyebiliriz, bir teta işareti diyebiliriz. Farklı farklı adlandırılıyor. Ya da R ile, genelde de R ile gösteriyoruz. Ortalama hız arkadaşlar R ortalama olarak da bize gösteriliyor. Burada da gördüğünüz gibi girenleri zamana bölmüş, ürünleri zamana bölmüş. Arasında olan zam-, bu ortalama hız ürünler ve girenler için eşittir. Demek ki bir denge tepkimesi. Verilen eşitlikte delta C girenlerdeki, delta C ürünlerdeki maddenin derişimdeki değişimi arkadaşlar. Delta T ise bu delta T bize zaman aralığını, yani kaç, kaç ve kaç dakika arasında değiştiğini ya da saat arasında değiştiğini bize gösteriyor. Genel olarak bir reaksiyon vermiş. Bir A, B, C, D reaktifleri vererek bunları reaksiyona sokmuş. Ortalama hız bağıntılarında gördüğünüz gibi bu birler başındaki stokiyometrik katsayıları, görünmeyen stokiyometrik katsayılarındaki birler.
bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C, bir bölü D olarak hepsine teker teker göstermiş ve hız sabitini de burada bize göstermiş. Sakın karıştırmıyorum. Köşeli parantezleri, küçükleri, büyükleri hepsini düzgünce yerleştiriyorum ve farkındaysanız başında eksi var. Neden? Hız daima pozitif oluyor. Eksi çıkmaması için de başına bir eksi koymuş. Bunu bilmemize gerek yok. Örnekleri geçiyoruz. Etkinlikleri de geçiyoruz. Örnekleri geçiyoruz. Neden geçiyoruz? Çünkü yetiştiremiyoruz. Ünite olarak çok geride kalmışız. Örneklerimizi geçelim. Tepkime hızlarının takibi. Nasıl takip ediyorum? Başında mı duracağım? Kronometre mi yakacağım? Zaman mı yapacağım? Zaman mı tutacağım? Hemen öğreneceğiz. Kimyasal tepkimelerin herhangi bir özelliğinden yararlanarak tepkime hızlarını ölçebiliriz. Herhangi bir özellik derken ne geliyor aklıma? Verdiğim ısı, ortamın basıncı, bunlar hepsi benim tepkime hızımı etkileyebileceği için ben bunları da çok bir anda işte bir kömürü bir saatte yakacağımı biliyorum ama alevlerin içine atarsam çabucak yanacağını biliyorum. Bunu ben kendim ayarlayabiliyorum. Bu nedenle reaksiyon sırasında meydana gelen ve ölçülebilen bir değişimden yola çıkarak hız takibi yapılabilir. Tepkime hızı gözlenebilen özellik bölü zaman aralığı olarak da gösterilebilir. Gözlenebilen bu özellikler ne arkadaşlar? Rengi. Mesela yanmaya başlayınca rengi değişecektir. Bu renk değişimi sırasında ne gözlemliyorum? Ben bir e, tepkime hızım demek ki şu renkten şu renge şu kadar sürede geçtiğini ta- tahmin ediyorum. Süremi tutuyorum. O zaman e, tepkime hızımı ölçebiliyorum. Sabit hacim ve sıcaklıkta, basınçta arkadaşlar tekrar çok fazla sıcaklık verirsem çabuk yanmasını sağlayabilirim ya da e, so- donmasını sağlayabilirim. İletkenlik, sabit basınçlık, basınç ve sıcaklıkta hacim, e, P H değişimi, sıcaklık ve benzeri değişimler her zaman örnek verilebiliyor. Bir değişim sözün konu, bir değişim söz konusuysa arkadaşlar zaten o değişimin içinde bir basınç, bir sıcaklık muhakkak vardır. Burada basınç değişiminden bahsedelim şimdi. Basınç değişimi arkadaşlar sıcaklığı ve hacmi sabit olan kaplarda gerçekleşen gaz fazında heterojen ve homojen tepkimelerde birim zamanda gaz, yani mol sayısındaki değişim arkadaşlar gazın mol sayısındaki değişimiyle ölçülüyor. Gördüğünüz gibi bir mol azot ve üç, üç mol hidrojen toplam dört mol tepkimeye çıkmış ve iki, aslında iki mol hidrojen gözlemliyoruz. Bundan bir mol, bundan üç mol görerken iki mol çıkması normal mi? Değil. O zaman ne yapıyorum? Hop başına iki tane stokiyometrik katsayısı koyuyorum. Denklemimi denkleştirmiş oluyorum. Mol sayısı azaldığı için sabit hacim ve sıcak, sabit hacim, sıcaklık ve basınçta azalış gözlemliyorum. Gördüğünüz gibi bir mol girmiş. Bu sefer birbirinden iyonların ayrışarak ne olmuş? iki mol olarak açığa çıkmış. Ama denge tepkimesi mi? Bunları tekrar tepkimeye soktuğumda bir mol P C L beş ulaşır mıyım? Ulaşırım. Ya da N H üçü e, tepkimede ayırdığım zaman N iki ve H gazlarına ulaşır mıyım? Ulaşırım. Demek ki bunlar aynı zamanda denge tepkimeleri.
Gaz mol sayısı arttığı için basınçtaki artmaya göre şey basınçtaki artmaya göre de arkadaşlar tepkime hızını takip edebiliyoruz. Basıncı arttırdığımızda tepkimemiz azalabilir ya da artabilir. Hacim değişiminden bahsedecek olursak hareketli pistonlu kaplarda arkadaşlar üstten ben basıncını arttırdığımda ne oluyor? Kapta bir değişim gözlemleniyor. Sıcaklık sabitken değişme hızı da takip edilebiliyor. İki tane S O iki vermiş, bir oksijenle tepkimeye sokmuş. Benim üç mol tepkimem şey reaktifim varken iki mol ulaşmışım. Demek ki bir hacim değişimi de söz konusu e, pistonlu kapta onları ittirdiğim zaman. Basınç sıcaklık sabitken mol sayısı azaldığından birim zamandaki hacimdeki azalışı da arkadaşlar ölçebiliyorum ben bunu kolaylıkla. Renk değişimi de kimyasal tepkimelerde birim zamanda renk değişmesinin e, gözlemlediğini görürüz. Mesela en basit örneği ne oluyor? Turşu kuruyoruz. Turşu kurduğumuz zaman biberler e, normal kendi yeşillerindeyken turşuyla, turşu da zamanla tepkimeye girerek renklerini değiştiriyorlar. Aslında o renk değişimi bizim, bize artık turşunun tamamlandığından bahsediyor. Bu renk değişimini de gözle görebiliyoruz. Elektriksel iletkenlikteki değişim. Sulu ortamlarda gerçekleşen kimyasal tepkimelerde iyon değişiminin değişmesiyle elektriksel iletkenlik de doğal olarak değişiyor. Ortamda ne kadar iyon olursa, ne kadar artı eksi yük olursa ona göre iletkenliğim de benim bağ yapma isteğime bağlı olacak şekilde değişecektir. Birim zamanda elektriksel iletkenlikteki azalma ya da artmanın ölçülmesi aynı zamanda tepkimenin hızının ölçülmesi de anlamına geliyor. Bir tepkimenin hızını ne yapıyoruz arkadaşlar? Elektri-, elektriksel iletkenlikteki azalmaya göre ölçebiliyoruz. P H değişimi. P H değişimi neydi? Asitlik bazlık diyorduk P H değişiminde. Bunun, e, ne ka-, ne kadar sürede işte yediden dokuz, P H dokuza çıktı ya da dokuzdan indi. O aradaki farkı ölçtüğümüz zaman P H değişimindeki ölçme, ölçmemizde bizim tepkime hızımızı ölçmeye yardımcı olacaktır. Diğer tarafa doğru geçelim. Şimdi neden, neden bahsetmiş? Tepki, tek basamaklı tepkimelerdeki hız bağıntısından. Şimdi tek, tek basamaklı deyince ne oluyordu? Ee, bir geri dönüş yok. Oluşan üründen sonra tekrar bir ürün oluşturamıyorum. Deneysel olarak tepkime hızları girenlerin değişim, derişimlerine bağlayan matematiksel ifadeye ne diyoruz? Hız bağıntısı ya da hız denklemi adı veriyoruz. Kimyasal tepkimelerde homojen veya heterojen fazla te-, fazla tepkimeler şeklinde yürüyebilir arkadaşlar bu tepkimeler. E, tepkimeye girenler yani tepkenler ürünlerle, ürünlerden fazlaysa homojen tepkime, ürünler girenlerden fazlaysa heterojen tepkime diyoruz. Burada gördüğünüz gibi, e, hidrojen ve azotu tepkimeye sokarak, e, homojen tepkime vermiş. dört mol girmiş, iki mol çıkmış. Ürünlerim giren, e, Girenlerim ürünlerimden fazla. Demek ki homojen bir tepkime, birbiri arasında iyice karışmış. Ee, burada ne var? Magnezyum karbonat ve magnezyum karbonatı sokmuş. Magnezyum oksit ve karbondioksit çıkarmış. bir molken ne çıkmış? iki mol çıkmış. Ürünüm bir mol, şey ürünüm iki mol, girenim bir mol. Demek ki heterojen bir tepkime. Alüminyum ve hidroklorik asit koymuş. bir mol alüminyum, üç mol H C l, dört mol. E, üç bölü iki ve bir çıkmış. Buradan da tekrar ürünlerimin girenlerimden daha fazla olduğunu gözlemliyorum. Demek ki bu da benim için bir heterojen tepkime, yani birbirleri içinde çok iyi bir şekilde karışamamışlar demek oluyor. Tek basamak üzerinde yürüyen tepkimelerde basit tepkime hız bağıntısını kullanıyoruz. Tepkimeye girenler öne yazılıyor. Hız denklemi yazılırken yalnızca reaksiyon denklemindeki gazlar ve suda çözülmüş maddelerin derişimlerini alıyoruz. Saf katıların ve sıvıların derişimlerinin tepkime süresince arkadaşlar sabit kaldığından hız denklemini almıyoruz. Gördüğünüz gibi hız denklemini yazmış yukarıdaki tepkime için. K sabitti zaten, derişimini ve baş stokiyometrik katsayısını ona üs olarak yazmış ve hız denklemimizi bulmuş. Denklemlerde hız sabit arkadaşlar K ile ifade ediliyor. K üssü de farklı bir değer vermiş oluyor bize. Hız sabitinin yani sayısı, bu K'nın sayısal değeri sıcaklık, katalizör ve heterojen tepkimelerin temas yüzeyine bağlı olarak tabii ki değişiyor. Mole, mo, molekül, mol, molekülitede bir tepkimeye giren türlerin atom veya iyon fark etmiyor. Katsayılarının toplamına diyoruz. Reaksiyona bir mol-, molekül giriyorsa arkadaşlar ne oluyor? Buna biz mono yani bir, bir olduğunu anlatan bize monomoleküler tepkime diyoruz. Gördüğünüz gibi oksijen üç yüklüyken girip O iki ve O gazlarına ayrılmış. Reaksiyon iki tepki, iki molekülde giriyorsa işte mono di olarak buna bimoleküler diyoruz. Hop iki mol girmiş, iki mol H C L girmiş, H iki ve C L iki çıkarmış. Reaksiyona üç giriyorsa da trimoleküler diyoruz. Gördüğünüz gibi iki mol karbon monoksit, bir mol de oksijen girerek karbondioksit oluşturmuşlar. Buna da biz trimoleküler diyoruz. Hız, te-, hız te-, denklemlerindeki derişimlerin te- <coughs> Hız denklemlerindeki derişim terimlerinin üstleri toplamı sabitse arkadaşlar biz buna reaksiyon mertebesi yani derecesi demiş oluyoruz. N iki için bakıyorum. Neymiş arkadaşlar? Derecem bir. H iki için üstüne bakıyorum. Derecem üç. Toplamda bir ile üçü toplayınca reaksiyon mertebemin dördüncü dereceden olduğunu gözlemlemiş oluyorum. Toplam derece x ise hız sabitinin K'sını nasıl buluyoruz? Tekrar mol bölü litre, mol bölü litre alıyoruz. Çarpı bir bölü saniye şeklinde yapıyoruz. Tek basamaklı tepkime için arkadaşlar hız bağıntısı R eşittir K derişimin karesi. Tepkimede arkadaşlar burada mertebe Y'nin iki, molekülitesi de dörttür. Gaz fazında gerçekleşen arkadaşlar ne var? Tek basamaklı basit reaksiyonlarda neye eşitti? Molekülit, molekülis, moleküleritemiz tepkime mertebelerine eşitti. Gördüğünüz gibi burada A'nın ürün, A'yı ürünler fazında çıkarmış monomoleküler, unimonomoleküler hız denklemi R eşittir K A şeklinde tepkime mertebesi bir. İki tane ürünüm girmiş, bir moleküler çıkmış. O zaman katsayım iki olacak. Tepkime derecem, mertebem de iki olacak. A ve B için ayrı ayrı tekrar A, A'nın üzerinde de bir bir var görünmeyen, B'nin üzerinde de bir görünmeyen bir var. Topladığımda tepkime mertebemin tekrar iki olduğunu gözlemliyorum. İki tane A, bir tane B sokmuş. Bunu A kare B şeklinde göstereceğim. O A'nın üzerindeki kare yani iki yükü, B'nin üzerinde de bir yükü var. Demek ki üçüncü dereceden A, B, C olarak üç farklı ürün soksam da hepsinin tepkime derişimlerinde üst, üstlerindeki stokiyometrik katsayısı toplayacağım için ne oluyor? Bunun da tepkime derecesi üç olmuş oluyor. Çok adımlı tepkimelerde hızı belirleyen adım arkadaşlar yavaş adımdır. Bunun, bunun aktifleşme enerjisi de diğer adımlara göre daha yüksektir. Yani o sırada zaten tepkimeyi kuruyorum demek oluyor, aktifleşiyorum demek oluyor. Çok basamaklı tepkimelerde arkadaşlar hız bağıntıları deyince yani bir geri dönüşüm var. Bir o ürünümden sonra tekrar yeni bir ürün oluşturma şansım var. Buna ben çok basamaklı tepkimeler diyorum. Ne oluyor? Çoğu bir kimyasal reaksiyon denklemi birkaç temel basamağın toplamından sonra arkadaşlar bir ürün te- temsilen bir ürün çıkarıyorlar. Deminki aktifleşmemiş ürün gibi ürün oluşumuna yol aç- yol açan temel reaksiyonlar dizisi de reaksiyon mekanizması olarak adlandırılıyor. Çok basamaklı reaksiyonlarda da basamakları oluşturan ara reaksiyonları topladığımızda arkadaşlar o araları topladığımızda redokstaki e, anot tepkimesi ve katot tepkimesi gibi topladığımızda nasıl net reaksiyon, net redoks reaksiyonu oluşturuyorsak bunda da e, basamakları topladığımızda net reaksiyonumuzu oluşturuyoruz. Çok adımlı yani mekanizmalı tepkimelerde hız tepkimelerinin yavaş adımları girenlere göre yazılıyor arkadaşlar. Önce girenleri önemsiyorum burada ne kadar ürünüm girdiğine, sonra ürünlerime bakıyorum. Hızı belirleyen basamak yavaş adım olduğundan bu adımdaki aktifleşme enerjisi en yüksektir. Neden yavaşlıyor? Orada o sırada bir tepkime dönüyor. Birbirleri arasında karışıyorlar. Burada bir e, o, ürün oluşacak oluyor. O yüzden tepkime enerjim yüksek ama zaman o aradaki şey aktifleşme enerjisi yüksek olmasına rağmen hız yavaşlıyor. Mekanizmalı tepkimelerde basamaklardan birinde oluşan diğerinde harcanan madde ara ürün deniyor. Deminki ürünümüz gibi o sırada e, ortamda belirli bir süre kalabiliyor. Daha sonra ya ürünler ya da girenler yönüne tekrar kayıp tekrar tepkimeye girip ürün çıkıyor.
Yavaş basamağın girenlerinde yer alan ve diğer basamağın ürünlerinde değişmeden açığa çıkan maddeleri de arkadaşlar katalizör diyorduk. Zaten katalizör girdiği gibi çıkıyordu. Tepkimeyi hızlandırıyordu. Biz tepkime denklemlerini yazarken katalizörleri ve ara ürünleri yazmıyoruz ama. Evet. Bugünlük tepkime hızlarında kalalım arkadaşlar. Ee, da, diğer dersimizde devam ederiz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.